Gene sizlerle birlikteyiz. Evet, az önce jenerimiz geçti. Harika bir başkan, güzel bir yeşil, harika bir atmosfer ve burada sizlerle birlikte ne yapıyoruz? İzmir Türk ekranlarında Sayın Öküzcüoğlu konuk ettiğimiz canlı yayınımıza geçtik. Alaşehir'deyiz. Sayın Öküzcüoğlu'nun yanında ve değerli eşi Ahmet'in yanında beraber bir yayın yapıyoruz. Alaşehir'den bahsedeceğiz. Neler oluyor Alaşehir'de? Neler olmuyor ki Alaşehir'de? Taş taş üstünde kalmadı. Herkes mutlu ve huzurlu yaşıyor. Evet, hemen şunu soruyorum. Başkanım hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz. Sizleri ve ekibinizi burada görmekten mutluluk duydum. Ve Alaşehir'imizin güzel bir döneminde geldiniz. Alaşehir'imizin üzüm sezonu, bildiğiniz gibi bizim yöresel ürünümüz Sultaniye üzümümüz var.
Evet.
Ve her yıl 30 Ağustos Zafer Bayramı'ndan başlayıp 5 Eylül Alaşehir'in Kurtuluş Günü'ne kadar olan zamanda biz üzüm festivalimizi yapıyoruz. Bugün de üzüm festivalimizin 3. günündeyiz.
Ne kadar güzel.
Sanatçılarımız oluyor, etkinliklerimiz oluyor, yarışmalarımız oluyor. Bugün de kelter dediğimiz bizim üzümleri taşıdığımız küfelerimiz var.
Evet.
Kelter çekme yarışması yapacağız.
Allah Allah.
Sevgi yolunda izlemenizi tavsiye ederim.
Kelter.